Rüyada kelle görmek ne anlama gelir? Rüyada kelle görmek olumlu rüyalar arasındadır. Rüya sahibinin hayatında genel anlamda güzel ve mutluluk verici gelişmelerin yaşanmasına delalet eder. Maddi imkanların artmasına, hayırlı gelişmelerin olmasına, kısmete işaret eder. Rüyada kelle yemek ise rüya gören kişinin eli dardaysa feraha kavuşmaya, ağız tadının yerine gelmesini işaret eder. Rüyada kelle yüzmek ise rüya sahibine bir yerden gelecek toplu bir paraya işaret eder. Rüyada kelle çorbası ise büyük bir servete, mala kavuşmaya işaret eder. Çok gayret etmeden kolaylıkla elde edilecek mal anlamına da gelir. Rüyada kelle paça yediğini görmek ise rüya sahibinin etrafında bulunan varlıklı bir kimseye işaret eder. Rüyada çiğ kelle paça görmek ise büyük adımlar atmaya, maddi durumun iyileşmesine işaret eder. Rüyada koyun kellesi görmek ise elinde bulunan çalışmaların kısa sürede elinden gideceğine, eğitim hayatına kaldığı yerden devam edeceğine işarettir. Rüyada koyun kelleleri görmek ise rüya sahibinin birden fazla problem yüzünden kendini kötü hissetmesine işaret eder. Rüyada pişmiş koyun kellesi ise elde edeceği üstün zafer ve başarıyı işaret eder. Rüyada koyun kellesi temizlediğini görmek ise rüya sahibinin başarısının ve kazancının artmasına işaret eder. Rüyada koyun kellesi pişirmek ise saygı duyulacak bir insan haline geleceğinize işaret eder. Rüyada koyun kellesi almak ise o kişinin hayatında işlerin yolunda gitmeyeceğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayın.